Kahve de yapayım mı Osman? İster misin? Yok abi sağ ol, almayayım şimdi. Allah Allah. Giderken bir gazete parası atarsın artık ha? Yok, niye atacağım? Alıyoruz mu sanki gazeteleri ya? O kıp yerine koyuyoruz geri yani. Zaten doğru düzgün haber de yok. Allah'ım ya Rabbim ya sallallahu Bu kim ya? Alo. Ne haber Osman? Yaren'im. Kurtardın mı kız telefonu babandan? Allah on numara kızsın ha. Yok ben Muslin telefonu bu. Ha. İyi, iyi akıl etmişsin. Aferin. Ne oldu? Hayırdır? Bir şey mi var? Yok öyle. sesini duymak için aradım. Ha. Özledin yani beni. Özlemişsem sana ne? Bana ne olur mu ya? Mahmut kahvede mi? Yok. Sirkeciye gitti. Bir işi varmış. Ne diyorsun? Ev boş yani. Hayır. Evet. Olmaz. Olur olur, çok güzel olur. Osman, çok fenasın ya. Ben Fena aynısıyım Allah yapacak bir şey yok. Tamam. Benim bir işim var. Bir saate falan gelirim. Tamam abla, sen bak işine. <laughs> Sırıtma. Osman abiye selam yolla. Bak ya. Bohcacı geldi. Dantellerim var. Masa örtülerim var. Fiskolarım var. Bohçacı geldi hanım. Bohçacı. Bohçacı bak bir dakika. Masa örtüleri. Bohçacı. Sehpa örtüleri. Hint kumaşlarım var. Kime Bohçacı. diyor? Bohçacı. Bohçacı. Ay sığır ayol bu. Ah be yarın, senin yüzünden düştüğüm şu hallere bak da. Püh! Şişt, şey. Ne kaça abicim? Anlarsın ya. Şurada yıkık bir yer var. Kimseler görmez. Hadi kız. Hadi. Öf! Ne diyorsun lan sen şerefsiz? Ha? Ne oldu? Beğendin mi? İyi, iyi saatte olsunlar. Buyur teyzem, kime bakmıştın? Sana bu güzelim. Bana mı? Neden? Seviyorum da ondan. Deli mi ne be? Dur! Dur yavrum, dur. Hemen şey yapma. Ce. Allah cezanı vermesin Osman, bu ne hal? Ne yapalım kızım? Aşığız yani. Aşık adam her türlü kulağa girer evvelallah. Bir de sonunda sevdiğinin ay yüzünü görmek var geçti geç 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 o zalim baban yüzünden yapmadığım kepazelik kalmadı be ama senin için değer yavrum senin o güzel yüzünü görmek için ben canımı veririm be nereye kadar daha böyle osman hep korku, hep stres. Hep böyle saklanacak mıyız? Yani öylesi de heyecanlı oluyor be yavrum. Şaka kız şaka. Az kaldı. O Mahmut'un elinden alacağım seni. En kral düğün salonunda düğünümüzü yapacağım. Artık Felek bizim de yüzümüze gülecek. Çok az kaldı. Hayatın artık kelek tarafı bitiyor yani bizim için. Hani azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz derler ya. Ben de o hesap azmeteceğim. Alacağım seni. Karşımdaki değil babam Mahmut. Padişah ikinci Mahmut bile olsa dikileceğim karşısına. Alacağım seni. Ne zaman? Belki yarın. Belki yarından da yakın yani. Git artık. Bir saat dedi, üç saat oldu. Musi'yi de bıraktım öyle tezgahta. O kadar oldu mu ya? Ah, oh. demek zaman senin yanında nasıl akıp geçiyorsa, biraz daha durayım ben. Dedi. Aman. Yaren. Mahmut. Yaren. Mahmut geldi. Mahmut geldi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Garen! Ne yapacağız ya? Geç geç. Nereye git? Geç, Osman, e geç? Geç, geç, ne geç, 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 geç Osman geç. Nereye geçtim? Geçişi kadar et. Geç Geç, geç. Dur. Dur, dur dur dur. Gireyim ben buraya. Dur. Garen! Garen! Kızım, kızım niye açmıyorsun kapıyı? O kadar sesleniyorum sana. Dalmışım gitmişim baba. Hoş geldin. Niye geldin? Aslı sen niye erken geldin kızım? Erkenden de bırakmışsın tezgahı? Ben üşütmüşüm de biraz. Başım ağrıyordu. Ben dinlenmek için geldim. He. Mahmut gibi sen. Ne oluyor kızım bu dolaba? Ha? canıma tak etti vallahi. Kaçalım baba, kaçalım, ar kaçalım, kaçalım. Ar Aa! Baba! Baba! Ne ayı lan Ettiler. Artık ne olacaksa olsun yani. Bırak. Gel lan. Osman! Çok kötü vurdu başını Osman. Öldü mü kız? Ben bir tokat atayım. Baba. Ne yapacağız ya? Götürelim. Tamam o zaman. Bir taksiye atalım da götürelim madem. Dur kaldıralım. Nasıl yapacağız bunu? Dayan babam be, dayan be. Allah'ın işine bak ya. Mahmut'u hastaneye götürmek de bize düştü değil mi? Abi gözünü seveyim bas kaza be. Ya aşıksan Bursa'da şoförsen bas demişler ya. E şimdi burada aşık ben oluyorum. Şoför de sen oluyorsun. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Basıyoruz gözü. E basalım o zaman hocam.